Eve geldiğinde yaptığı ilk işi televizyonu açmak olanlardan biri de siz misiniz? Size bayılacağınız bir şeyler göstereceğim. Televizyonla yeniden tanışacaksınız. Samsung Smart T V sizi alıştığınız T V izleme deneyiminin çok çok ötesine götürecek. Bir televizyonla en fazla ne yapılabilir ki sorusunun cevabını merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Evet, nereden başlayalım? İsterseniz ben devam edeyim. Hay aksi. Kumanda yok. Şaşıran var mı? Ben zaten bunu hep yaşarım. En olması gereken anlarda kumanda ortadan yok oluverir. Film başlayacak. Bu gibi durumlarda akıllı etkileşim özellikleri imdadıma yetişiyor. Hareketle ve sesle kontrol. İlk önce hareketle kontrolden başlayalım. Yapmanız gereken bir arkadaşınızı gördüğünüzde selam verir gibi elinizi kaldırmanız. Gördüğünüz gibi ekranda bir imleç belirdi. Televizyonun sesini açmak istiyorum. Elimle imleci kontrol ederek bir şeyi yakalar gibi yumruk yapıp bırakıyorum. Televizyonun sesi açılıyor. Sesi hızlı açıp kapamak istediğimde ise yumruğumu sıkıyorum ve bırakmıyorum. Diyelim internete girmek istedim. İnternet tarayıcısını açıyorum. Sayfada gezinmek istiyorum. Elimi yine aynı şekilde aşağı doğru kaydırıyorum. Sayfa aşağı kayıyor ve şimdi de yukarı. İnternette gezinirken bir önceki sayfaya dönmek istiyorum. Çok basit. Elimi saat yönünün tersine doğru hareket ettirdiğimde bir önceki sayfaya atlıyorum. Buraya kadar tek elimizle her şeyi idare ettik. Şimdi de iki elle kontrole geçmek lazım. Cep telefonlarımızdan ve tabletlerden alışkın olduğumuz yakınlaştırma uzaklaştırma hareketini iki elimizle televizyon üzerinde uygulayabiliyoruz. Fotoğrafımı açıyorum. Önce bir elimi, sonra diğer elimi kaldırıyorum. Ekranda artık iki imleç var. Fotoğrafı ellerimi yumruk yapıp tutuyorum. Ellerimi birbirinden uzaklaştırdığımda fotoğrafı yakınlaştırıyorum. Ellerimi birbirine yaklaştırdığımda fotoğrafı uzaklaştırıyorum. Artık dikey fotoğraflara bakarken boyun fıtığı olmuyorum. Yine ellerimi yumruk yaparak fotoğrafı tutup çeviriyorum. Gördüğünüz gibi istediğim kontrolü kumandası sağlayabiliyorum. Nasıl? Sihir gibi değil mi? Şimdi de sesle kontrole geçelim. Yapmamız gereken önce televizyonumuzu selamlamak. Hi T V. Hi T V komutuyla birlikte sesli kontrol etkin hale geliyor. Televizyonun sesini açmak istiyorum. Düzey yirmi. Sessiz. Başka bir işlem yapmak istiyorum fakat komutu bilmiyorum. Hi T V, tümünü göster komutunu veriyorum ve ekranda bütün komutlar beliriyor. İstediğim komutu vererek istediğim işlemi yapıyorum. Ne kadar da fazla komut algılayabiliyor. Televizyonla yeniden tanıştınız değil mi? Dahası mı? İnanmazsınız ama var.
İsterseniz ben devam edeyim. Görebileceğiniz en akıllı televizyon menüsü karşınızda Smart Up. Smart Up'la televizyon izlemenin kuralları değişiyor. dört çekirdekli işlemcisiyle içeriklerinize hızla ulaşabiliyorsunuz. üç panelli menüden uygulamalara, sosyal medya hesaplarıma ve medya içeriklerime erişebiliyorum. Arkadaşlarımın paylaştığı fotoğraf veya videoları dev ekranda takip etmek çok daha keyifli. Ve tabii ki görüntülü görüşme. Konuştuğum kişi en canlı haliyle dev gibi karşımda. Aa, arkadaşım arıyor. Selam. Daha sonra konuşalım mı?
Selam Gökhan. Ha, okey. Bye bye.
Gördüğünüz gibi Samsung Apps'ten indirdiğim tüm uygulamalar da burada elimin altında. Hadi uygulamalarımızdan hava durumuna bakalım. Oo, neredeyse fırtına çıkacak. Bu havada dışarı çıkılmaz. Ben genelde belgesel izlerim diyenlerden misiniz? O halde iyi seyirler. Ayrıca tüm fotoğraf, video ve diğer görsel ögelerinizi elimde görmüş olduğunuz hard diske kaydedebilir, Samsung Smart T V'den dilediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Televizyonla yeniden tanıştınız değil mi? Dahası mı? İnanmazsınız ama var. İsterseniz ben devam edeyim. Bugün alıyorum, yarın eskiyor diye ruhunuzu daralttığınız oluyor mu? Ben tam da böyle bir adamım. Son teknoloji ürünü ne varsa ona sahip olmak istiyorum. Artık son teknolojiyi yakalamak için her sene yeni bir televizyon almama gerek yok. İşte bu küçük alet tam da benim için geliştirilmiş. Diyelim televizyonum iki bin on iki model ve ben iki bin on üç model Samsung Smart T V teknolojisine sahip olmak istiyorum. Bu gelişim kitini alıyorum, televizyonun arkasındaki yuvaya yerleştiriyorum. Ekrandaki adımları takip ediyorum ve işlem tamam. iki bin on üç model bir Samsung Smart T V'nin tüm özelliklerine sahibim. İşte bu efsanevi cihazın adı gelişim kiti. Keşke insanlar için de benzer teknolojiler olsa. Gelişim kitiyle televizyonun sadece arayüzü değil, hızı, içeriği ve işlemcisi de gelişiyor. İşte yenilenebilir televizyon. Nasıl? Televizyonla yeniden tanıştınız değil mi? Dahası mı? İnanmazsınız ama var. İsterseniz ben devam edeyim. Evinizde ekranı olan kaç teknolojik ürün var? P C, tablet, akıllı telefon. Peki tüm bu cihazların televizyonla ne ilgisi var? Şöyle, bu akıllıların hepsi birbiriyle ilişki içinde. Ve bu ilişki ağı All Share diye adlandırılıyor. Mesela ekran aynalama. En sevdiğim oyun. Sürekli gol atıyorum ama hep offside oluyor. Gözlerim seçmiyor incik cincik detayları. Bence ondan. Peki ne yapmam lazım? Akıllı kumandadan Source tuşuna bastıktan sonra ekranın üzerinde gördüğüm Screen Mirroring ikonuna tıklıyorum. Screen Mirroring'i telefonumun üzerindeki bilgilendirme panelinden de açıyorum ve Samsung Smart T V'mi seçiyorum.
Evet, oyunum artık ekranda. Wow, içindeymişim gibi sanki. Aynı zamanda da oyunu telefonumdan kumanda edebilirim. Ekran yansıtma özelliği işte böyle bir şey. Akıllı cihazınızın ekranı başka aracı bir cihaza gerek olmadan anında Smart T V'nize de aktarılabiliyor. İster dev ekranda oyun oynayın, ister bilgiç sunumlarınızı insanlarla televizyon üzerinden paylaşın. Size kalmış. AllShare ilişki ağının diğer bir üyesi ise akıllı izleme. Ah! Diyelim ki maçın en heyecanlı yerindesiniz. Takımınız atakta. Birazdan gol olacak. Fakat o da ne? Siparişim geldi. Akıllı izleme özelliğiyle televizyondaki yayını hemen akıllı telefonunuza ya da tabletinize kablosuz bir şekilde aktarabilir, birazdan gelecek golü kaçırmadan kapıya bakabilirsiniz. İhtiyacınız olan şey telefonunuzdaki Google Play uygulamasından Smart View'ı indirmek ve televizyonla telefonunuzu ortak bir Wi-Fi ağına bağlamak. Ve artık Smart View uygulamasını açmanız yeterli. Televizyonunuzdaki görüntü siz evinizin içinde neredeyseniz orada. Geldik içerik paylaşımına. Bol bol gezdiniz ve eğlendiniz. Artık tüm tatil fotoğraf ve videolarınızı arkadaşlarınıza göstermeye hazırsınız. Ne yapıyorsunuz? Önce telefon ve Samsung Smart T V'nizi ortak bir Wi-Fi ağına bağlıyorsunuz. Telefonunuzdan galeriye girip aktarmak istediğiniz fotoğrafı seçiyorsunuz. Telefonunuzun ekranında beliren T V ikonuna tıklayarak tüm tatil fotoğraflarınızı büyük ekranda anında sevdiklerinizle paylaşabiliyorsunuz. Ekrandaki fotoğraflarınızı telefonunuzdan kumanda edebilir, fotoğrafları kaydırdıkça ekranda yansımasını görebilirsiniz. Peki ya videolar? O da kolay. Yine telefonunuzdan video player'ı açıyorsunuz. Videonuzu seçiyor ve telefon ekranında beliren T V ikonuna tıklıyorsunuz. Müzikleri aktarmak için müzik player'ı açarak aynı işlemleri uygulamanız yeterli. Gördüğünüz gibi eğlencenin sonu yok. Televizyonla yeniden tanıştınız değil mi? Dahası mı? İnanmazsınız ama var. İsterseniz ben devam edeyim. Çocukken benim aile içindeki görevim kumanda olmaktı. Babam gazetesinin arkasından istediği kanalın numarasını eliyle işaret eder, annem mutfaktan televizyonun sesini kısmamı ister, ablamsa reklam aralarında kanalı değiştirmemi söylerdi. Şimdi bütün bunların acısını çıkarmamın zamanı geldi. İşte en az benim kadar akıllı, ince ve şık bir kumanda. Samsung Smart T V kumandası. Şık tasarımının yanında bir televizyon kumandasından çok daha fazlasını sunuyor. Kumandanın üzerinde hepimizin dizüstü bilgisayarlardan alışkın olduğu bir touchpad var. Televizyonun menülerinde bu touchpad'i kullanarak rahat ve hızlı bir şekilde geziniyorum. Mesela internet tarayıcısına gelelim.
Adres çubuğuna geldiğim anda karşıma sanal klavye çıkıyor. Gördüğünüz gibi istediğim her şeyi bu klavyeyle hızlıca yazabiliyorum. Aa, kumandanın tuşları yok. Ama ben tuş kullanmak istiyorum. Hemen touchpad'in üzerindeki mor tuşuna basıyorum ve sanal kumandam gizlendiği yerden çıkıyor. İşte tuşlarıma kavuştum. Şimdi tuşlardan da sıkıldım. Sanal kumandayı gönderiyorum. Touchpad'in üzerindeki sağ ya da sol tuşlardan birine bastığımda ekranın köşesinde bir kalem imleci çıkıyor. İstediğim kanalın numarasını parmağımla touchpad üzerinde yazıyorum ve istediğim kanala gidiyorum. Hiç üç yüz doksan altıncı kanala bu kadar hızlı gitmiş miydiniz? İşte büyük rahatlık. üç yüz doksan altıncı kanalı nasıl aklımda tuttum? Neyse, orasını karıştırmayalım. Hazır kumanda elimdeyken sesli komutlarımı da kumanda üzerinden veremez miyim? Verebilirim. Mikrofon tuşuna basılı tutuyorum ve istediğim komutu veriyorum. Kanal iki. Ve işte Kanal iki. Şimdi size artık benim için hiçbir anlamı olmayan bir koleksiyonumu göstermek istiyorum. Uydu alıcısı kumandası, ses sistemi kumandası, D V D player kumandası. Bunlar artık benim için antika koleksiyonundan başka bir şey değil. Çünkü evrensel kumanda özelliğiyle Samsung ürünü olsun ya da olmasın tüm cihazların kontrolünü akıllı kumandamla sağlayabiliyorum. Yapacağım küçük bir ayarla diğer tüm kumandalardan kurtuluyorum. Source tuşuna basıyorum. Evrensel kumanda kurulumuna geliyorum ve gördüğünüz gibi ekrandaki adımları tamamlayarak kurulumu gerçekleştiriyorum. Bütün cihazlarımı artık tek kumandayla yönetebiliyorum. Aynı zamanda evrensel kumanda kurulumunu gerçekleştirdikten sonra diğer cihazlarıma sesle kontrol ve hareketle kontrol özelliklerini de kazandırmış oluyorum. Bu kumandaları da hangi müzeye göndereceğim konusunda önerilerinizi bekliyorum. Televizyonla yeniden tanıştınız değil mi? Dahası mı? İnanmazsınız ama var. İsterseniz ben devam edeyim.